Tesbih ederken, tenzih ederken, yani Subhanallah ifadesi tesbihle birlikte tenzih etmiş oluyor. Bunu aleyhissalatü vesselam yolculuk esnasında ashabıyla birlikte şöyle çukurlara indiği zaman, yerlere, yani e, engin yerlere, alçak yerlere indiğinde yine Subhanallah ifadesini kullanıyor. Neden? Bütün eksikliklerden e, aşağıda olan, alt olan, alçak olan şeylerden Allah'ı tenzih içindir diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle yolculuk esnasında aşağıya indiğimiz zaman. Yukarıya çıktığı zaman da, tepeye çıktığı zaman da ne diyor? Allahu Ekber diyor. Bu da neden? Bu da Allah Azze ve Celle'yi yüceltmek için, onu tazim etmek için, Allah-u Teala'nın göklerde ve yerdeki kibriyasını, yani yüceliğini, azametini bildirmek, ifade etmek için Allahu Ekber diyor. Bu da sünnetten birisi. Yani yolculuk esnasındaki sünnetlerden biri. Aklınıza geldiği zaman bunu yapın. Yolda giderken aşağıya indiği zaman Subhanallah, yukarıya çıktığı zaman Allahu Ekber diye söylüyor.